Evet dostlar, bugün Ateş Prensesi yapacağız. Bildiğiniz, evet, Ateş Prensesi. Adventure Time'daki. Bilmiyorum ne olacak. Ee, bakacağız işte. Ben de ilk defa oynuyorum şimdi. Soğan var bir tane. Havayı almam ya da alırım. dört on paramız var gerçi. Şunu şöyle koy bir. Tavayı böyle alsak. Ya da tava yerine şunu alacağım. Belki daha güzel bir silah verir. Vermedi. Okey. Şu taşı alacağım. Bunu da alacağım. Şimdi başlayabiliriz. Evet, adam bizi yenecek. Hem yayı hem de e, tahta kılıcı var diye tahmin ediyorum ama biz şu an önde gibiyiz. Bilmiyorum, bakalım. Evet. Hadi hadi hadi, ne olur ne olur. Bir canla, yes be. Şu an bayağı büyük bir kumar oynamıştık. Yendik. Şimdi şunu böyle bir saniye. Bir tane daha taş verirse bana early game'den çok güzel olur. Şimdi bunu buraya koyduk. Bize çanta vermesi lazım abi. Bunu almayacağım. Atıyorum reroll. Çantayı da verdi. Çok güzel bir şekilde. Hala tava verip verip duruyor bu oyun bize. İndirimde diye bir tane daha piggy bank aldım. Birbirine yıldızlasınlar diye. Muzu alır mıyım? Yani alabilirim. Neden olmasın? Hala şu anda tek hasarımız kılıç üzerinden. Wooden Sword üzerinden. Adamın bir sopa, bir tane meşale, bir tanesi de e, hammer'ı var. Hasarı gayet yüksek ama staminası yetmeyecek adamın. Biz nedense adamı harbiden iyi vuruyoruz da. Hadi yenelim, hadi yenelim. Bir tane daha vur ne olur. Bir tane daha vur ne olur. Bunu satayım senin. Bir tane daha vur sana be. Neyse, şanssızlık oldu. Ondan ziyade bakalım. Güzel şeyler vermiyor bize oyun. Halen daha elini cimri tutuyor. Ya seni çıkarsam aslında şu an ama. Hammer verdi. Hammer'la piggy bank'leri kırabilirim de gerek yok. Kömürü alabilirim. Yakarız kömürü. Güzel olur. Yani şu anlık yine böyle. Adam da gayet iyi bu arada. Bakalım ne olacak. Ve birazcık hızlandırayım. Yoksa bu savaş bitmez.
Güzel. Bu savaşı kazandık. Yok ya, almayacağım. Daha daha çanta verdi. Artık şöyle yapabiliriz. Daha şöyle yaparız burayı. Seni de buraya koyarız. yedi paramız var. Bir tane daha senden alabilirim. Bir tane de öylesine reroll atacağım. Çok güzel, çok güzel. Baya baya güzel. Seni almayabilirim. Seni şöyle yapacağım. Sen hemen birleş. Seni alacağım. Zaten her tür. Gerçi seni de alırım ya, bir parası. Bir şey olmaz. Tamam, böyle devam. Böyle devam. Bir tane taş versin de artık şu wooden sword'u bir taşa çevirebileyim. Birazcık daha hızlandırıyorum bunu. sekiz eğitimimiz oldu. dört regeneration. Adam üzerimizde zehir biriktirmeye çalışıyor. Hadi vur artık ya. Öldüremedik ki adamı. Adam üzerimizde zehir biriktirdi. Zehir hasarıyla öldürdü bizi. Tamam, sen karşında. Sen karşında. Bir tane daha kömür geldi. Bu gayet güzel. Atıyorum. Çok güzel. Ejderhayı çok erkenden bulduk. Vallahi güzel oldu. Bir tane de taş bulduk. Taşı şöyle koyacağım. Tamam mı? Sword güçlensin. Seni koymayacağım şimdilik. Seni de kapatıyorum. Sen git. Senin daha ihtiyacım yok. Böyle devam. Ejderhayı erkenden bulmamız çok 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 güzel oldu. Hadi bakalım. Maç kıran kırana gidiyor. Şu an öndeyiz gibi. Öne geçtik. Evet. Yendik bunu da kolayca. Güzel oldu. Şimdi seni almayacağım tabii ki de. Seninle seni yer değiştirmem lazım şöyle. Damage versin diye. Şimdi siz bir gelin bakalım şöyle. Sen böyle gel. Piggy Bank'i satabilirim bir tanesini. iki, üç. Yok, para etmiyor. Okey, şu anlık böyle devam. Gemstone da şuna koyuyorum. Pardon, Gemstone dedim. Burning Coal. Seni de dur kapatayım da. Heh, tamam, böyle gidebiliriz. Şu an iyiyiz. Şu an durum gayet iyi. Bakalım. Ejderhamız iki tur sonra çıkacak yerinden, yuvasından, yumurtasından.
Adam şu an bizi dövüyor gibi mi gözüküyor yoksa? Evet, adam şimdi bizi şu anda dövüyor. Ne? Bu ne? Ne oldu lan orada? Oğlum son saniyede var ya şu hançer kritik vurdu. elli sekiz vurdu anana avradını. Şansa bak. Şimdi on iki paramız var. Şimdi şöyle alsam. <clears throat> Bunu böyle aldık. Bunu böyle aldık. Seni bir şöyle alacağım. Böyle. Böyle. Seni de şuraya koydum. Siz ikinizi şuraya koydum. Sen de böyle koydum mu şimdilik? Sen yine kal burada. Ya da bunu satıp bunu mu alsam ya? Ama ne verecek ki acaba? Hadi güzel bir şey ver. Yani bilmiyorum. Ne işi, ne işe yaradığını da çok anlamadım ama. Olur öyle şeyler. Adam mızrağının önünü kapatmış mı yo? Alevler kapatmıyor mu mızrağının önünü? Her neyse bakalım. Olabilir. Tamam, sıkıntı yok. Sen birleşme bununla, seni şöyle alacağım. Yani şunu şöyle koyarsam bunu alacağım. Şimdi sana yedi altın vermek istemiyorum. Sen bir dur orada. Bana çanta vermen lazım. Phoenix oynasam mı bu sefer ya? Phoenix oynayabilirim aslında. Merak ediyorum şu Phoenix'i. Ama bunu nereye koyacağım anasını satayım. Kocaman yer kaplıyor. Ben şöyle koyabilirim. Mana üretmemiz lazım. Bunu bu yüzden alıyorum. Acipleri de koyduk. Hançeri tutuyorum yine. Seni de tutacağım.
Bakalım ne olacak bilmiyorum. Paramız kalmadı zaten. üç tane bundan. bir, iki, üç yapıyor. Neyse gerek yok. Devam. Hadi bakalım. kırk ne vurdu ona? Ne kritik vurdu ona? Phoenix kritik vurdu, helal olsun. Hasar en çok kim vurmuş? Phoenix vurmuş. Oğlum bizim ejderha ne yapıyor amına koyayım? otuz üç vurmuş. Okey. Okey, sıkıntı yok. Şimdi ben bunu niye buna vermiyorum? Şunu da şuna veremiyorum. Evet, tamam öyle kalsın. Bunu böyle koyacağım. Buzu da şöyle çakacağım. Şunu da alıp bari kılıca vereyim şu anlık. Ben kılıcı böyle koyarsam daha güzel olur. Bunu da böyle. Hah. Aynen bu şekil. Artık demeyeceğim Phoenix'e hem de bebek ejderhaya da versin. Bir tane öylesine reroll atıyorum. Bir bok gelmedi. Daha atmam zaten. Hop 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 dur dur dur. Heh. Şurada boşluğu var ya, son anda gördüm. Evet, bu ne? Bu adam kart destesi. Evet, adam içimizden geçti resmen. Şakasız bu arada. Hiçbir şey yapamıyoruz adama. Adam bize hem debuff biriktiriyor hem de kendine buff biriktiriyor. Şu bize lazım abi ya. Şundan lazım bize. Neyse, moral bozmak yok. Tamam. Böyle koyabilirim en fazla. Alırım. Hatta şunu şöyle yapacağız. Bunu da buraya koydum mu gayet güzel. Daha hançer sen bir şöyle gel kanka. Şunu şöyle koyduk mu şunu da bir birleştirelim. Soğan seni şimdilik kullanmayacağım. Hançer seni kal kaldırmayacağım yani. Daha hançeri biz şöyle yapalım. Şöyle koyalım. Tam böyle devam. Bakalım ne olacak. Birazcık hızlandırıyorum.
Güzel. elli ikiyi büyük ihtimal Phoenix vurdu. Aynen. Güzel, Phoenix güzel iş yapıyor şu an. Bizim hançeri tekrardan şuraya alabiliyorum. Bu backpack'te durması daha mantıklı bence ya bu kömürlerin. Yanan kömürler backpack'te kalsın. Ne yapacağız biz? Şöyle yapacağız şimdi bir saniye. Şunu tekrar şuraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Bir tane de buraya koyacağım. Şurayı da şu üçlüyle tamamladım mı? Eldiveni Phoenix'e gösterebilirim. Keşke bulut amulet alsaydım ya. Eldivenle birleştirirdim. on beş yirmi vuruyor. beş on vuruyor. Okey. Yolla bir tane. Bir tane daha Phoenix geldi anasını satayım. Ne oluyor? Kullansam mı ya? Gerek var mı acaba? Ne yapabiliriz ki bununla? Ee, bunu kullanırsak benim max şöyle kullanabiliriz. Ama onu yapmamız için de yapalım mı ya? Yapalım hadi. Şöyle yapacağım. Ama yapamıyorum. Şura, şurası eksik. Okey, o zaman onu sonraki tur yapacağım. Sen kal şöyle. Bir tane küçük çanta gelseydi hemen yapardım da. Gelmedi. Yine mi sen? Neyse gel bakalım. Ah okey tamam. Bu geldi. Seni yine alacağım. Seni de alacağım. üç tane alacağım şey var. O yüzden para biriktirmemiz lazım. Hadi bakalım. Birazcık hızlandırıyorum. Adam şu an bize dayak atıyor. Ama yendik. Çok güzel. Adamın ejderhası iyi ki açık değildi. Yumurtasından çıkmamıştı. İşte seni şimdi şuradan alıyorum, tamam mı? Şöyle koyuyorum. Sen bir burada dur. Hatta şöyle yapacağız. Tamam, bunu buraya koyduk. Şimdilik bunu da buraya koyduk. Dört paramız var, yine biriktireceğim. Pardon, seni almayacağım. Phoenix, seni bir kere daha almam lazım. Evet, bakalım kim alacak. Kıran kırana bir dövüş. Ve adamın eline verdim.
Kim sayesinde? Phoenix vurmuş en fazla. Sonra bebek ejderha vermiş. Sonra yanan kılıç vurmuş. Güzel. Güzel şu an. Hiç fena değiliz. Şimdi ne yapabilirim acaba? E şunu şununla değişsem. Şunun saldırısından etkilense bu. Phoenix'i almam için. Sen bir çık. Gel şöyle. Tamam mı? Hatta şöyle. Ama oraya yetmiyor ki. Yani şurası boşluk kalıyor. Baksanıza şuna. Tam şöyle olsaydı okeydi de. Seni alayım o zaman. Sen git abi. Bir tane daha eldiven alırım. Oo bak bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Şimdi sen bir gel şöyle, tamam mı? Sen şuna bak. Şunu şöyle alacağım. Ayrıyetinden şunu da şöyle koyacağım. Tamam, bu Phoenix'i de ayarladık. Sen de o zaman şurada dur. Şu anlık böyle. Koy şunları dayıcı. Tamam, güzel. Hadi bakalım. Vur Phoenix, vur. Oğlum dokuz saniyede rakibi eritiyoruz. Bu gayet güzel şu an. Phoenix baya baya vuruyor şu an şakasız bir şekilde. Bu gayet iyi oldu. Bir tane daha ejderha geldi. Acaba Phoenix yerine ejderha mı alsam bir tane daha ya? Ne yapsam ki? Şu ejderhanın obsidiyenini de yapmak istemiyorum. Bize şey kartı vermiyor. Ejderha kartı vermiyor. Ateş ejderha ejderhası kartı. Acaba hangisini tercih etsem ya? Neyse ejderha alalım ya. Yapacak bir şey yok. Ejderha alalım. Phoenix senden vazgeçiyorum, tamam mı? Eldiven, eldivenimiz vardı. Bunu ne yapabiliriz? Bunu hiçbir şey yapamayız. Okey, böyle devam. Görüşürüz Phoenix, kendine iyi bak. Bakın, birazcık hızlandıracağım. Bakalım ne olacak. Adam şu an bizi dövüyor gibi gözüküyor. Ama biz dövüyoruz. Çok hoş oldu şu an. Phoenix baya baya vuruyor. Şimdi bize çanta vermem lazım oyun. Tamam mı? Bize evet, güzel. Güzel. Kafi.
Oo bak hatta şöyle yapacağız. Şunu şöyle alacağız, tamam mı? Bunu böyle. Phoenix'e birazcık saldırı hızı daha veriyorum. Bunu böyle koyuyorum. Bunu da böyle. Ateşler de buraya. Al eldiven, seni de şuraya şimdi değil de bir sonraki turda koyacağım. Şimdi sen seni alabilirim. Kalkanda dursun. Abi bir tane daha Phoenix veriyor ya. Şöyle ne yapalım? Şunu da koyalım o zaman. Bir tane daha reroll atıyorum. Seni alacağım. Sarımsak seni de alabilirim. Şu anlık böyle. Yapabileceğim başka bir şey yok. Bakalım adam güçlüye benziyor. Ne yapıyor bu? Can yenileme çıkıyor. Bize zehir uygulayabilir mi? Uygulayamaz. Büyük ihtimal. Ama adam çok fena can yenileyecek ya. Toparlayabilir miyiz bunu? Hadi Phoenix, hadi Phoenix, hadi Phoenix, hadi Phoenix, hadi Phoenix. Abi işte bu be. Çok iyisin be. Çok iyisin be oğlum. Vallahi çok iyisin ya. Güzel. Bunu da kazandık. Bir tane daha ejderhamız doğdu. Sen bakalım bize ne vereceksin? Umarım güzel bir şey verirsin. Abi en ihtiyacım olmayan şeyi veriyorsun cidden. Ben daha hiçbir şey demiyorum sana ya. Yok abi şaka yani. Dalgaya falan vuruyor. Sarımsağına da sana da ya. Siktir git. Eldiveni de istemiyorum. Sen de git amına koyayım. Al işte bak eldiven. Okey o zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Şunu satarım olmadı. Bak ne yapacağız? Sen git bir kardeşim.
Ee, bunu nasıl Phoenix'e verebilirim ki ya? Şöyle yapacağım. Ejderhayı bir tık aşağı çekeceğim. Sen de şöyle koyacağım. Tamam mı? Gayet güzel olacak. Sen şöyle şunun altına çekeyim. Bak bundan da saldırı hızı alınca Phoenix vallahi var ya, taramalı tüfek gibi tükürecek adamların üstüne. Heart container almayacağım. Biraz hızlanalım. Bakalım ne olacak şimdi. Şu adamı gayet iyi dövüyoruz. Gayet iyi dövüyoruz. Çok iyi. Çok çok iyi. İki roundumuz kaldı. Bu ikisi birleşti. Bir sonraki tur bakacağız Phoenix'in hasarına. Şöyle siz de gelin. Şöyle bir maxlayın yıldızını. Sadece şu ejderha engel oluyor ona bir tane. Ondan da sıkıntı olmaz. Aldık bunu. Bir tane reroll atıyorum. Size ihtiyacım yok. Ananı avradım. Bir tane daha ejderha geldi. Şuraya bir dörtlü çanta gelir mi lan? Hadi be oğlum. Dörtlü çanta gelmezse eğer biz de böyle dörtlü çantamızı yaparız kendimiz. Oğlum bu da iyi. Bunu da alırız. Ya gerçi iki tur sonra zaten. Ama açsak mı ejderhayı ya? Ya açalım, sıkıntı yok. Eğer olur da yenilirsek üç kalbimiz var zaten. Şu anlık devam. Bakalım bu adam zehir uygulayacak bize paso. Ama bizim Phoenix'imiz var. Koymaz bize. Yat aşağı oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Phoenix yüz dokuz vurmuş. Arkadaşlar eğer yenersek son roundumuz. Hiçbir şeyi riske almayacağım. Yine yenmeye çalışacağım tabii ki de. Sen artık güzel bir şey verebilir misin?
Yok.
Abi iksirim yok benim. Niye iksir veriyorsun bana ilk? Ne yapayım bunu amına? Ver çanta baba. Hadi. Ver oğlum çantayı. Ver çantayı. Allah Allah.
Yani şöyle yapacağız artık mecbur. Daha para kalmadı çünkü. Evet, son kez reroll atamıyorum. iki lira istiyor. Son tur arkadaşlar, bakalım. Umarım yeneriz. Yenersek çok güzel bir build yap. Oo, adam da bizden. Adam da bizden. Adamın üç tane Phoenix'i var. Bizim tek Phoenix'imiz adamın üç Phoenix'ine bakar. Vur Phoenix be. Vur be oğlum. Oğlum bizim tek Phoenix'imiz adamın üç Phoenix. İşte bu be. Çok iyi be. Aslanım benim be. Şuna bak şuna. otuz altı kırk bir vuruyor. Saldırıcı desen zaten bunlar iyice şişirdi onu. Ayrıyetten oil lamp var. Damage'i arttırıyor. Abi mükemmel oldu. Çok çok güzel oldu. Biz bir de hiç ejderhalarımızı ev şey yapmadık. Evrimleştirmedik. Ona rağmen yani. Bütün hasar. Bak bakalım. yüz on sekiz. Adamların, adamın Phoenix'ine baksana. Birisi otuz altı, birisi yirmi. Tüh, bu ne oğlum? Biri bir vurmuş lan. Biri üç vurmuş. Bu ne oğlum? Abi çok iyi yaptık ya. Ateş Prensesi deneyi başarılı. Güzel. Çok güzel oldu. Çok çok güzel oldu. Gayet güzel oldu bu arada. Çok beğendim ya. Aşırı zevk aldım. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Backpack Battles videoların devamı gelecek. YouTube'a da zaten yeni başladım gördüğünüz üzere. Bu şu an ikinci videom. Umarım hoşunuza gider. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Kendine iyi, iyi bakın. Hoşça kalın.